Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah belanı. Lan dön işte, dön ya. Dön işte ya. Ya bu ne oğlum ya? Allah'ım yarabbim ya. Neyse bir saniye. Ben bir tane daha açacağım. Allah'ım inşallah verir ya Rabbim. Allah'ım inşallah Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Amin Allah'ım. Lütfen Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Lütfen. Lütfen. Dön. Allah belanı ya. Yeter ya. Oğlum ver işte şunu ya. Allah'ım ya. Of. Ben nasıl alacağım bunu? Herkese çıkıyor. Bir bana çıkmadı gitti ya. Bir tane klasik açalım. Bir durun ya. Klasiği de deniyoruz. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Ben bu kostümü de istiyorum. Bir de başka çanta olaraktan da bunu istiyorum. Kafa olaraktan da hiçbir şey istemiyorum. Bakın şimdi burada bir çember oluşturuyoruz.
Bakın iyi izleyin. Geldi buz diyarı. Geldi. En azından set geldi yani arkadaşlar. İyi tarafından da bakın ya, ne olur yani. Yani <clears throat> şansıma bak yani. Evet arkadaşlar, çok şanslıyım. Evet. Şulan. Buraya bir tane buz diyarı koy. Arkadaşlar bakın buz diyarını çıkarttım. Şuradaki zaten o kilit işareti daha tam alamadığımdan dolayı. Susadım çeşmeye. Neyse şunun emojisini yapıp bitirelim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ama ağlayacağım. <laughs>